Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Silivri İstanbul'dan sesleniyoruz ve Bozatlı Çiftliği'ne konuk olduk. Mekanın sahipleri Sayın Bülent Bozatlı ve sevgili eşi Emirgül Bozatlı ile birlikteyiz. Bakalım bu muhteşem mekan hakkında bize hangi bilgileri aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Öncelikle çok içten söylemek isterim ki burada bulunmak gerçekten çok büyük bir mutluluk. Hani bizlere böyle keyifli bir mekanda ağırladığınız için sonsuz teşekkürler etmek istiyorum size.
Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Burada bulunma hikayeniz gerçekten çok keyifli. Hani yılların emeği burada bu güzel mekanda buluşturulmuş. Önce tabii ki kendiniz ve yavrularınız için ve sonrasında neredeyse tüm Türkiye'm için demek doğru olur. Çünkü o kadar keyifli hedefler var ki ileriye yönelik ve ben bunları tabii ki yaratıcısının ağzından <laughs> dinlemek istiyorum. Ne kadar zaman dilimi oldu buraya geleli siz?
Hemen hemen 10 yıl oldu.
10 yıl oldu. Burada bir İstanbul'un trafiğinden, yoğunluğundan bıktık değil mi?
Aynen.
Dedik ki kendimize bir mekan bulalım ve sonra Silivri'de bu köyümüzde buraya ait bizlere bir arsa satın alındı değil mi?
Evet,
Evet.
Ve sonra bu arsa yavaş yavaş hayat kazandı, can kazandı bu eller tarafından.
tarla,
Çünkü burada her dikilen ağaçta, her bulunan hayvanda gerçekten çok büyük emek ve yıllar var. O yılların emeği 10 yılın sonunda bu keyifli mekanın bizlerle bu muhteşem haliyle buluşmasına vesile olmuş ve bu doğrultuda hedefler de çok büyük aslında. Ama ben öncelikle bu güzel mekanı biraz daha açmak istiyorum. Bu güzel mekanda neler var?
Bir kere ben hayvansever olduğum için her çeşit hayvanları aldım.
Atlarımız var.
Atlarımız var, kanatlılarımız var, koyunlarımız var, kuzularımız var, kedilerimiz, köpeklerimiz, daha doğrusu terk edilmiş köpekler, terk edilmiş kediler.
kanatlı,
Burada tekrar yeni yaşamlarına
Sokakta bulduğum kediler, köpekler.
kediler, evet.
Onlarla beraber mutlu olmak için <laughs> bir savaş veriyoruz.
süpersiniz ve sonra da bu muhteşem mekan, hani her santiminde gerçekten emeğiniz var. Ufak ufak bizlerle buluşmuş, merdiveninden işte sıvasına, perdesinden koltuğuna kadar gerçekten hep böyle hani derler ya el emeği göz nuru, <laughs> burası da gerçekten o şekilde bizlerle buluşmuş.
Evet. Emeğimiz var, evet.
Burada gerek tavuklarımız, gerek atlarımız, koyunlarımız burada kendimizi öncelikle gerçekten mutlu olmak için, etmek için varlar ama doğayı da o kadar çok seviyoruz ki onları özgür bıraktığımız için de tabii ki onların üremesini de sağlamış oluyoruz İslam dışı da olsa.
Ve tabii ki sonunda bu çiftliği yetmez durumda oluyor derken bu durum bizlere bunların satışıyla buluşturmaya vesile oldu.
Evet. Evet. Evet.
Gerek hayvanlar anlamında gerekse yumurta anlamında. Biraz da bunlardan bahsedelim mi? Nasıl yararlanıyoruz bu hizmetlerinizden? Bir alo mu diyoruz, ne yapıyoruz?
Ailece hayvanları seviyoruz. Kendi aramızda iş bölümü yaptık. Benim 30 yaşında şimdi askerde olan oğlum var. O atları çok seviyor ve aşırı ilgisi var atlara.
O atlarla ilgileniyor.
Atlarla ilgileniyor. Hanım kanatlı dedi biraz, kümesimiz var. O kümeste her türlü kanatlı hayvanla ilgileniyor.
Koyunlar size kaldı. <laughs>
Koyunlarla ben ilgileniyorum. Tabii dediğiniz gibi ürüyorlar, çoğalıyorlar. İstemeden sayılarını azaltmak için koyunları Kurban Bayramı'nda satıyoruz.
Satmak durumunda kalıyoruz ama güzellik bunların doğal yollarla beslenmesi değil mi?
Evet, satıyoruz. Üzülüyoruz ama. Hanım üzülüyor ama.
Değil mi?
Bazen evet, hanım çok üzülüyor.
Evladınızın gidişi gibi.
Kurban Bayramlarında yokum.
Çünkü bizde doğuyor. Kuzular bizde.
<laughs>
<laughs> Elimizle büyütüyoruz kuzuları. Hepsini tanıyoruz. Kesileceğini duyunca hanım çok üzülüyor.
Kesinlikle o kadar haklı ki.
Bazen alan kişi, pardon özür dilerim. Bazen alan kişi burada kestirmek istiyor. Yani kasabınız var mı orada keselim diyor. Müşteri haklı tabii. Biz de o hizmeti de verelim diyoruz ama hanım rahatsız oluyor o kesimden.
Kesinlikle eşinize katılıyorum ben burada.
Evet, haklı yani. Haklı.
Yani gerçekten çok çok zor.
Haklı.
Burada onun yanında gerçekten çok doğal yollarla yumurta yeme şansı da yakalıyoruz.
Evet.
Bu durum inşallah daha da çoğalarak yani bizlerle buluşur diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten şu an aldığımız en ünlü marketlerden en ünlü markaları bile buluşsa hepsi suni döllenmelerle bizlerle buluşuyor ve oradaki hayvanların durumu gerçekten içler acısı. Buradan bu vesileyle ben hükümete seslenmek istiyorum. Lütfen eski çocukluğumuzu bizlere geri versin diyorum ve buradaki bu vahşete de hayvan eziyetine de son bulunsun diyorum ve buna aracı olduğunuz için de tekrar size teşekkür etmek istiyorum. Bu tabii ki hayvan sevgisi gerçekten anlatılmaz yaşanır duygulardan bir tanesi. İnşallah siz çocuklarımız, çocuklarımızın çocuklarına da nesiller boyu daim olur bu sevgi ve daha sağlıklı, daha duygulu bir yaşama kavuşuruz böylelikle. Hani hayvan sevmeyen gerçekten insan sevmez diye düşünüyorum. Burada ileriye yönelik çok keyifli atılımlar var. Diliyorsunuz ki bu güzel nimetlerden kendisi sahip olamasa bile en azından ayın belirli zaman dilimlerinde, senenin belirli zaman dilimlerinde geçerek sizlerin yaşadığı mutluluğu kısa süreli aralıklarla da olsa onlar yaşasın istiyorsunuz.
Evet.
Ve projeler bu doğrultuda çok büyük diyorum.
Evet. Evet. Evet.
Ama gene ben yaratıcısının ağzından dinlemek istiyorum.
Evet.
Gelecekte bizleri hangi keyifler bekleyecek?
Şimdi onu düşünüyoruz ama İleride düşünüyoruz. Şu anda zaten tamam çoğu yerimiz bitmemiş durumda. Böyle bir düşünceye kesin karar verirsek zaten bitirmek zorundayız. Tamamını bitirmek zorundayız. Tabii doğal meyve ağaçlarımız var. Doğal olarak meyve alıp bazen bu sene yapmadık, her sene bostan derler köyde. Bahçe yapılır, domates, biber, patlıcan.
Hı hı. Yani burada bir butik otel tarzı yer düşünüyoruz açıkçası.
Onları, evet, onları yapıyoruz. Butik otel tarzı, evet, düşünüyoruz.
Hem de
Hani değil
Bir
binicilik aynı
mi?
de tabii atlara
zamanda.
Atlarımız var, binicilik.
çocuğum, oğlum hevesli olduğu için atlara, seyis çünkü o, biner de
Evet.
Hı hı.
kendisi. O da hem eğitim verip hem de başkalarını
Bu sevgiyi tatmalarına aracı olmak istiyorsunuz.
evet, evet, evet,
Gerek dediğiniz gibi, çünkü gerçekten çocuklarımız o kadar şanssızlar ki mevsim meyvesi, mevsim sebzesi diye de bir şey kalmadı. Gerçekten eskiden yerli malı haftaları kutlanırdı okullarda. Şimdi öyle bir hafta falan kalmadı. Çünkü her mevsim, her sebzeyi suni de olsa bulabiliyoruz.
evet.
Ne kadar acı, çok mutlu olduklarını düşünürken aslında çok acı bir gerçekle karşı karşıyayız ve inşallah bu acı gerçek yani bir an evvel son bulur. Çünkü yurt dışında bütün bunlar yani yavaş yavaş yok olmakta ve hiçbir şeye izin verilmiyor. İnşallah Türkiye'de bu çeşitli kararlardan geçer de biz de çocukluğumuzu yaşama şansını tekrardan buluruz. Hani bizim çocukları bunu yakalayamaz ama en azından torunlarımız bu dönemi tekrardan yakalarlar diye düşünüyorum.
İnşallah.
Burada gerek yeşil alanlarıyla, gerek atlarımızla, gerek koyunlarımızla, kuzularımızla, kuşlarımızla, tavuklarımızla, gerekse muhteşem büyüklükteki havuzumuzla ve bütün bunların yanında tüm doğal yiyeceklerin bizlerle buluşmasıyla gerçekten cennetten bir köşeyi bizlere bağışlamış durumdasınız. İleride inşallah sizler ve sonrasında çocuklarınız ve sonrasında inşallah onların çocukları tarafından bu güzel mekan hep bizlerle buluşur ve biz de sizler sayesinde böyle keyifli yerlerin kısa süreli de olsa tadını yaşama şansı yakalarız. Burada bu güzel mekanı bizlerle buluşturduğunuz için, tüm çocukluğumuzu bizlere geri hediye ettiğiniz için ama her şeyden öte gülen yüzleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu keyifli mekanın uzun ama çok uzun nesiller boyu bizlerle olmasını diliyor, saygılar sunuyorum efendim.
Teşekkür ederiz.
Saygı bizden. Biz de teşekkür ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Silivri, İstanbul'dan Bozatlı Çiftliği'nden sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Tüm Silivri ve civarı zaten biliyor. Ama biz Silivri'ye yolu düşen herkesi ve tüm İstanbulluları bu güzel mekana bir kez olsun ziyarete bekliyoruz. Söz merkez stüdyolarında.